Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl sunucu açarsınız onu göstereceğim. Aternos'tan gösteriyorum arkadaşlar. Aternos ve en üsttekine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, daha sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor. Burada oyna butonunu bulup ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor. Siz muhtemelen kaydol demeniz lazım zaten. Kaydol diyoruz. Kullanıcı adı. Buraya hemen bir rastgele kafamda kullanıcı adımı gireyim. Kosa Ercan Kosi 07. Evet, tamam. Şimdi burada kullanım koşulları falan diyor. Cart curt, onları tıklayıp sonra gidiyoruz ve sizden bir şifre istiyor. Burada hemen şifrenizi girin arkadaşlar. Evet, bir daha giriyorum. Şifremi tekrardan girdim. Onu da giriyorum. Burada e-posta kısmı var. Orası çok önemli değil. Boş bırakıp geçin ve kaydol deyin arkadaşlar. Evet, kaydol dedik. Evet, ben çok fazla giriş yaptığım için benden böyle doğrulama istedi. Şimdi ben doğrulamayı yapayım. Siz de istemez. Papatya tıkladık ve kontrol et. Devam ediyoruz. Şimdi burada böyle bir ekran geldi. Burada bir sunucu oluştur yazısı var arkadaşlar. Buradan bir sunucu oluştura basıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle bir ekran geliyor burada. Burada şimdi Bedrock diye bir şey var. Onu seçerseniz sadece telefondan oynayabilirsiniz. Java'yı seçerseniz sadece bilgisayardan. Ben Java'dan devam ediyorum arkadaşlar. Oluştur diyorum. Ve sunucumuz oluştu arkadaşlar. Şimdi burada aşağıda sürüm kısmında 1.19.3 yazıyor mesela. Bu sizin oynayacağınız sürüm olması gerekiyor. Eğer buradaki sürüm sizin kendi oyununuzun sürümü değilse bunu değiştirmeniz gerekiyor. Yoksa server'a giremezsiniz. Burada böyle karıştırıp gibi bir şey var. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Ve karşınıza bir sürü sürümler çıkıyor. Bu sürümlerden bir tanesi seçiyorsunuz. Ben 1.16.5 oynuyorum. 1.16.5'i seçiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi yeniden yükle diyorsunuz ve sizin sürümünüze uyarlanmış oluyor. Sonra sunucuya basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi sürüm kısmı sizin sürümünüz olmuştur arkadaşlar. Şimdi yapacağınız çok küçük bir şey kaldı. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ve ayarlar kısmında aşağı birazcık indiğinizde burada korsan orijinal olmayan diye bir şey var. Bunu tıklıyorsunuz. Yani siz bu APK indirdiniz ya da T-Launcher gibi başka bir şeylerden indirirseniz bunu açmak zorundasınız. Yoksa sunucunuza giremeyiz. Evet. Bunu da hallettiğimize göre şimdi tekrar sunucu kısmına geçiyoruz. Evet. Şimdi yapacağımız başka bir şey kalmadı. Sunucuyu başlatıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sunucumuz açıldı arkadaşlar. Şimdi sizin server bilgileriniz ne olduğunu merak ediyorsanız bağlan kısmına basıyorsunuz ve burada sizin server bilgileriniz gözüküyor. Bedrock'takiler bağlantı noktasına da girecek. Evet, tamam diyorum ve şimdi oyun ekranıma geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben oyunu açtım. Çoklu oyunculu deyip sunucu ekle diyorum arkadaşlar. Sunucu adı çok önemli değil. Şimdi sunucu adresini yazıyorum arkadaşlar ve evet tamam deyip sunucuma giriyorum arkadaşlar. Evet, dünyaya katılmıyor ve sunucuya girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sunucuya girdik. Şimdi burada çok hafif bir kasma oluyor arkadaşlar. Çünkü oyuna daha yeni girdiğim için benim bilgisayarımdan kaynaklı olarak birazcık kasma oluyor ve sizde bu kasma olmayacaktır. Evet, görmüş olduğunuz gibi sunucumuzu da açtık. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Çok emek veriyorum. Discord sunucum var arkadaşlar. Eğer yapamadığınız bir şeyler olursa hem Discord'dan yazabilirsiniz hem de bu videonun yorum kısmından bizlere yapamadığınız şeyleri yazabilirsiniz. Evet, istek videolarınızı da çekiyoruz arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.